Evet, İnciraltı Kent Ormanı'ndayız ve şimdi yanımızda Tolga Topuzoğlu var. Tolga Topuzoğlu'nun doğa karavanını tanıyacağız. Ama kendisinden biraz şöyle bir ee, bilgi alalım.
Merhaba herkese. Ee, doğa karavanımı tanıtacağım bugün size. Kusura bakmayın, e, biraz rahatsızım bugün. Ee, arkadaşı kırmadık. Bugün Ayhan Bey'i e, çekim yapmak istedi. Tamam dedik. Şu anda ben karavanın tanıtımına geçeyim. Karavanımızın önünde e, bir saklama kabı, yani dolabımız var. Saklamamızı genel olarak şöyle dıştan anlattığımızda dıştan suyumuz buradan e, konuluyor. Ondan sonra burada e, ayaklığımız var. Normalde şöyle katlamalı. Şöyle göstereyim. Sonra açıyoruz. Katlamalı. Kapı iç giydirmemiz var. Normal standart donanımlarda kapı iç giydirme yoktu. Bunu ben ekstra olarak Bursa Tuna Vakum'dan aldım. Ondan sonra böyle led ışıklarımız var arkada. Artı şunu ekstra olarak taktırdım. Trendyol'dan almıştım. Ekstra olarak taktırdım onu. Şöyle yandan baktığımızda dış duşumuz var. Şöyle dış duşumuzu şöyle ortalama üç metre veya dört metre de olabilir. Tam ölçmedim bunu. Made in Italia. Ee, ondan sonra yan tarafından şu anda Webasto'muz çalışıyor. Yan tarafındaki yerimiz de Webasto'nun giriş yeri. Yani şurası Webasto'nun e, mazot aldığı yer, öyle diyeyim. Ondan sonra burada iki tane menfezimiz var. Menfezimiz e, ön tarafta buzdolabı olduğu için burada havalandırma yerimiz var. Burada e, akü yerimiz var. Şu anda açayım bir saniye. Şu anda burada da bir dolabımız var. Bu dolabımız da şöyle. E, şu tekerleği, ön tekerleği buraya aldım. Ne olur ne olmaz çalınma riskine karşı. Burada Thomson'un inverterımız var. bin watt. Hemen şurada şartel ünitemiz var. Şarteller.
Evet.
Burada saklama yeri olarak da kullanabiliriz. Boşluk alanımız var.
Tabii ben arada böyle içini de bir göstermek istiyorum. Biliyorum merak ediyorsunuz içini de görmek için ama şimdi önce bir e, karavanın dışını bitirelim. Evet Tolgacığım.
Burada dıştan e, iki yüz yirmi watt elektrik alabiliyoruz kamp alanlarında. Açılmalı böyle açılıyor.
Hı hı.
Şöyle dıştan iki yüz yirmi watt elektriğimizi alıyoruz. Ayaklarımız Alko. Ee, bu da el fren, el frenin olduğu yer. <coughs> Pardon. Ee, ondan sonra şase hariç bütün her şey Alko. Şase kendi imalatları. E, tip onaylı, Avrupa standartlarına uygun e, şasedir kendisi. Tutma yerlerimiz var. Metal, daha önce plastik yapıyorlardı. Şu anda e, fikir tabii bu, herkese sö- söylüyoruz yani daha iyi bir şey olabilir diye. Demirden yaptılar, daha sağlam oldu. Burası e, tüp menfezi. Bunu geçmiştik biraz önce. E, tüpün menfezi, yani havalandırması. Şöyle içeri geçelim isterseniz.
Ve evet, şimdi Tolga arkadaşımızın karavanın içine doğru tabii ayakkabılarımızı çıkartıyoruz ve Adığımızı atalım. Evet Tolgacığım.
Şimdi e, dışarıdan biz tanıttığımız için e, aç, açma gereği duymuyorum ama şöyle yine göstereyim. Buradan açtığımızda inverter tam sinüs, e, dediğim gibi tekerleği, ön tekerleği burada Alko'nun. Ondan sonra şurada şöyle baktığınız zaman filelerimiz var. Şarj aleti, telefon gibi. Burası dört kişilik yatak oluyor. Hemen şöyle yapayım isterseniz. Pardon, dört kişilik yatak oluyor diyorum. iki kişilik, iki kişi, iki kişilik yatak oluyor burası.
İki kişi rahat yatabilir, evet.
Şöyle kapattığımızda, şunları şöyle koyduğumuzda,
Evet, aslında böyle bir e, sadece on saniyede hemen oturma grubuna, oturma grubundan yatağa dönüşüyor.
evet şu anda yatağa dönüştü.
Gayet de pratik şekilde işte böyle.
Burası iki kişilik yatak.
Ölçüsünü biliyor musun Tolga buranın?
Ölçüsü eni iki metre. <coughs> Yandan e, tam ölçüsünü bilmiyorum ama iki kişi rahat yatabiliyor.
Herhalde bir otuz beşten aşağı değildir aşağı.
Aynen bir otuz beş bir kırk civarı galiba.
bir otuz beş, bir kırk olabilir, evet.
E, ondan sonra ocağımız var.
İki tane ocağımız var.
Valla ben bu ocağa kettle diyorum. Çok iyi, hemen ısıtıyor. Yani ısıtması çok iyi. Zaten bu ocağı şöyle dedentörüyle beraber geliyor. Ufak tüpümüzde e, işlem görüyoruz böyle.
Hı hı hı.
Onda sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle aynen bir tane evyemiz var.
Burada bir tane evyemiz var galiba, değil mi?
Şöyle açalım. Evyemiz. Çeşmesiyle beraber bu kapatmalı. Şurada üst dolabımız var. Çaydır, kahvedir, e, kektir filan işte böyle abur cubur. Burada da aynı şöyle. Çerezdir filan.
Hı hı.
Onları koyuyoruz. Şu alt tarafa baharatlık, bardak. Bunları koyuyoruz. Şurada peçeteli peçete koyduk. Şurada led ışıklarımız var. Bakın orada hemen e, şeyi var. Kumandası led ışık.
Evet, sistemi var, kumandası var.
Köşelerde şöyle baktığınız zaman e, çiçek koymak için e, aparat yapmış arkadaşlar. Şöyle köşelere. Ben tekrardan bu iki kişilik yatağı kapatıp size su deposunu göstereyim.
Evet. Tabii ki.
Bu arada karavanın yalıtımından bahsedecek olursak <coughs> e, yalıtımı çok iyi arkadaşlar. Şöyle diyeyim size, strafor olsun. Yani strafor gerçekten çok iyi. Arada e, mavi bir köpük oluyor. Onunla beraber C T V gofrajlı diyorlar. Tam yanlış söylemeyeyim. E, yalıtım konusunda sıkıntı yok. Zaten Webasto'muzu üçten yukarı açamıyorum. yedi kademe. Şöyle şöyle göstereyim. Burada yüz altmış litre. Şöyle hemen alayım. Burada yüz altmış litre su depomuz var.
Evet.
Burada hatta büyük bir hidrofor var. Ee, büyük normalde şu anki standartlarda seksen litre koyuyorlar. Ben yüz altmış litre istedim. Artı hidroforumuz da büyük. Fazla doldurduğunuz zaman fazla suyu dışarı dağıtıyor. Onda da sıkıntı yok. Mutfak kısmında şöyle baktığımız zaman şöyle bir, şöyle şu taraftan da açtığımız zaman mutfak kısmını şöyle Mutfağınız büyüyor gerçekten. Her pencerede şöyle baktığınız zaman perde, isterseniz şöyle de sineklikler mevcut. Hatta şöyle göstereyim. Kapıda dahi sinekliğimiz mevcuttur. Yani herhangi bir sinek veya şey girmez camlarımız. Ondan sonra şuradan şu altta da saklama yerimiz var. Şöyle baktığınız zaman su hortumları falan geçiyor altta.
Hı hı.
Burada yani fazla bir şey koymadık.
Tencere, tava vesaire, çatal bıçak e, koyulabiliyor.
Yani burada çatal, bıçak. Burada işte dediğim gibi tüpün olduğu yer. Şöyle. Şöyle buzdolabımızı göstereyim. Buzdolabımız doksan litre. Şöyle baktığınız zaman doksan litre buzdolabımız.
iki yüz yirmi mi on iki volt mu Tolga?
Yani iki yüz yirmi volt, on iki değil. Şurada şöyle ben kaçırayım. Şurada şarj ünitemiz var. otuz amper M P P T şarj ünitemiz. Apex markadır. Panellerimiz iki yüz beş watt monokristal. İki tane panelimiz var yukarıda. Ee, dediğim gibi bin watt inverter tam sinüs. otuz amper M P P T şarj ünitemiz. Şöyle hemen akümüzü göstereyim. Burada iki yüz amper jel akümüz var.
Hı hı.
Apex marka iki yüz amper jel akümüz var. Ondan sonra şöyle yukarıda hemen e, elliye elli hekimiz var.
Pekimiz var.
Şöyle hekimizde dahi sineklik ve perde mevcuttur. Baktığınız zaman. Hemen şuradan
Şöyle geçeyim ben. Evet, burada bir banyomuz var.
burada tuvaletimiz, banyomuz var. Şu anda e, tuvaletimiz yok. E, tuvaletimiz fuarda. TÜYAP fuarına e, götürdük tuvalet bulamadığımız için. Hiç kullanmadım. Seofla marka tuvalet. Burada hemen e, ışıklandırmamız da var içeride. Hemen şunu açabilirsem bir saniye ayarlayayım. Şöyle ışıklandırmamız var. Şöyle dediğim gibi burada havalandırma, sineklik hepsi mevcut. Çeşmemiz. Çeşmemiz uzayan cinsten duş alabilirsiniz.
Onu dışarıdan da şu pencereden çıkartabiliyorsun değil mi?
Dışarıdan da tabii.
Dışarıda yazın kullanabilirsin.
Dışarıda tabii dışarıda da.
Yani şuradan açıp da orayı.
Ama dışarıda dış duşumuz olduğu için buna aynen gerek yok.
Hayır tabii, yani aslında gerek kalmayabiliyor.
Burası da şöyle e, ranzamız var. Tek kişilik yukarıda.
Aslında burası dört kişilik bir karavan. Yani iki kişi burada yatıyor.
Aynen.
İki de burada alt üst ranza olduğu için, yani şunu anlatacaksın zaten ama altta hem masa arkadaşlar, oturma grubu hem de yatak olabiliyor.
Anlatacağım. Hemen burası da yatak oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle yaptığımız zaman şöyle hemen. Şimdi burada gördüğünüz gibi hemen burası bir kişilik yatak.
Evet, gördüğünüz gibi minderini koyduğunuz zaman bir kişi de burada yatabiliyor.
Şöyle bir kişi. Rahatlıkla bir kişi, ben burada yatıyorum. Eşimle çocuğum e, burada yatıyor. Toparlamadım, kusura bakmayın.
Onu gördüler zaten izleyenlerimiz.
E, aynen. E, burada yatıyor eşimle çocuk. Ben burada yatıyorum. Üstte yatmadık, kullanmadık. Ama bir misafirimiz geldiğinde yine üstte de yatabiliyor.
Ölçülerini biliyor musun buranın?
Ölçülerini buranın eni, yani En olarak iki metre ama <coughs> bu tarafa doğru herhalde tam hatırlamıyorum seksen, taşıma kapasite yüz yirmi kiloya kadar taşıyor.
Yani taşıma kapasitesi olarak o iyiymiş.
Onda sıkıntı yok. Şurada hemen prizlerimiz var. Hidrofor prizi. Ee, bunlar da led ışıklarımız yanıyor hemen. Led ışıklar.
Hı hı.
Dış ışık, iç ışık. Şöyle. Hemen size Webasto'mu göstereyim. Hatta şurada da e, saklama yeri var. Şöyle baktığınız zaman saklama yeri.
Evet.
Şöyle Webasto'muzu gösterelim size. Hemen Webasto'muz. Evet, şuradan. Şu anda aktif olarak Webasto çalışmakta. Dış duşun e, hortumu da orada. beş litrelik mazot depomuz var. Hemen şöyle.
Valla az önce biz oturuyorduk burada. E, bayağı terledik açıkçası. Şöyle beş dakika dedik çay içelim ama e, hamam gibi yapmıştı içeriği Webasto.
Şu an hala çalışıyor Webasto'muz.
İşte karavan görmüş olduğunuz gibi. E, şimdi Tolgacığım e, işçiliği güzel kullanmışlar. E, işçilik güzel, kibar, şık görünüyor. Ve bu arada işte e, Tolga tekrardan oturma grubuna dönüştürdü.
Oturma grubuna dönüştürdüm.
Karşılıklı birer kişi burada kalabiliyorlar.
Hemen bunu da dönüştüreyim.
Evet, dönüşümü tekrar göreceksiniz burada. Çok kısa sürede hemen tekrar oturma grubu olarak e, oluyor. Yani çok zahmetli değil açıkçası. Minderleri koyduğunuz zaman size dört kişilik iki iki karşılıklı yemek imkanı sunuyor oturma grubu olarak.
dört kişilik.
Yani şöyle bir avantajı var. Burada e, işte oturan bir grup olabilir ve arkada da tabii şöyle altta oturma grubu olduğu için iki kişi de burada oturabilir. Bir avantajı da dört kişinin burada yatması.
Yani yani dört kişi rahatlıkla, iki kişi burada, iki kişi orada rahatlıkla yatabilir. Onda sıkıntı yok.
Şimdi biraz Tolgacığım teknik özelliklerinden yedi yüz elli kilo altı mıdır?
yedi yüz elli kilo altı herhangi bir vergiye tabi değil. yedi yüz elli kilo altı, altı yüz altmış kilo bunun <coughs> normal standart donanımı. Ama ekstra tabi güneş paneli ve Webasto eklediğiniz zaman bu bir yüz kilo da artıyor. Ortalama yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş civarında çıkıyor.
O da zaten hemen bilgi vereyim. Yani yedi yüz elli artı eksi on kilo. O artı, artı on kiloya kadar, yani daha da yüzde on, yüzde on diyelim daha doğrusu.
A, yani artı yüzde on diyorlar ama tabii şu anda öyle bir uygulama olmadığı için herkes, yani şu anda yedi yüz elli kilo altı deyip de dokuz yüz bir ton olan e, karavanlar da var.
Yani ş-, yani yedi yüz elli kilonun atıyorum yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş kilo sıkıntı olmuyor. Çünkü yüzde on bir orada bir istisna sağlanıyor. O da aşağı yukarı yetmiş beş kilo da bir oradan size avantajınız oluyor.
Aynen yüzde yani sekiz yüz yirmi beşi geçmekten sonra bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
sekiz yüz yirmi beş kiloya kadar, sekiz yüz elli kiloya kadar çok sıkıntı olacağını. Peki, e, Tolgacığım şimdi kara karavanın gayet güzel. Ne zamandır kullanıyorsun? Kaç zamandır?
Bu karavanı ortalama e, ocağın yirmi yedisinde aldım geçen sene. Bu sene ocağın yirmi yedisinde bir sene olacak. Şimdi Doğa Karavan e, Premium modelini çıkarttı. Şu an düşüncem bunu satıp Premium modelini almak.
Pre- Yani biz bunu kullanıyoruz, memnunuz. Yalıtım olarak olsun. Yani şu an hatta terledim. Gerçi mont var üstümde ama Webasto açık, artık kapı da açık. Ee, yani çok memnunuz karavanın, hiçbir sıkıntımız yok. Bu karavanı da e, şu anda satışa çıkarttım. Sahibinden nokta com'a koydum.
Yani şöyle söyleyeyim. Bu yukarıda güneş panellerinden de e, bahsetmiştin. Yine Jelakün de var.
Evet. <coughs> Tabii.
Yani full artı full değil mi bu karavan?
Full artı full. Şu anda bakın şurada altlarda led, led ışıklarıma kadar, hatta yakayım şu an Ayhan Bey. Şöyle bakın.
Tabii ki.
Ee, led ışıklarıma kadar hepsi var.
Evet.
Yani şöyle diyeyim. E, normal bir standart donanımda karavan almaya kalktığınızda bir kere seksen litre depo koyuyorlar. Temiz su. Bunda ekstradan yüz altmış litre temiz su, e, yüz on litre atık su depom var. Artı hidroforum büyük. Artı led ışıklarım. Artı şu kapı iç giydirme olsun. Bunlar sonuçta hep para yani. Ben bunları Bursa'dan Tuna Bakım'dan aldım. Artı güneş panellerimiz iki yüz beş watt monokristal. Hekimiz olsun elli elli. İçerideki ışık sistemimiz olsun. Yani anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Şurada bakın. Webasto şu anda açık. Şuradan hava alıyor. Buradan açıyoruz. Buradan da sıcağı üflüyor zaten gördüğünüz üzere. Hatta şu an kapatacağım. Çok sıcak oldu.
Bayağı sıcak oldu, evet.
Bayağı bir sıcak oldu. Ee,
Tabii avantajı da dört kişinin tabii kalıyor olması aynı zamanda.
dört kişinin kalıyor olması benim e, iki buçuk, iki buçuk yaşında bir çocuğum var benim.
Büyük bir avantaj.
E, eşimle beraber dört kişi, yani dört kişi derken amcamın kızıyla geçenlerde Kurşunlu kaplıcalarına gittik. Dört kişiydik. Yani dört kişi rahatla kaldık. Hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Dediğim gibi yalıtım konusunda hiç şüpheniz olmasın. Malzeme ve işçilik konusunda zaten size şöyle diyeyim. Ben kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Ben bir senedir bu karavanı ortalama bir seneden e, yirmi gün az kullanmışım, öyle diyeyim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. İşçilik ve malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. E, jant kapaklarına kadar koymuş arkadaşlar sağ olsun. Ayaklığı olsun, şey olsun, led ışıkları olsun. Yani bu karavanda her şey Alko, sadece şase tip onaylı, Avrupa standartlarına uygun tip onaylı çok sağlam bir şasemiz var. Yani dediğim gibi çok uzun yolda gittim. Ondan sonra e, yokuş çıktık, patele, araba pate yaptık. Çoğu yerde zorlandığımız da oldu ama gördüğünüz gibi arabam şu Opel Corsa, e, mavi Opel Corsa ile çekiyorum. Yani herhangi bir şasede veya bir arabanın şeyinde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ya tabii illaki yokuşlarda zorlu çekersiniz ama yani arabam da olsun, karavanım da olsun hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı. Hatta benim de adresim şöyle: Karavan Zamanı otuz beş sayfamda
Evet arkadaşlar, takip edebilirler. Instagram sayfası var Tolga arkadaşımızın. Ee, ge- geçtiği, gezdiği yerleri görebilirsiniz o da karavanıyla.
videoda, videoları izleyip orada yorum da yapabilirsiniz. Zaten yokuştan çıktığımız Gitfest fuara katıldık. Hatta İstanbul TÜYAP fuarına ben e, fabrikanın e, bana vermiş olduğu, yani fuarda yayınlayacak olduğumuz, e, gösterecek olduğumuz karavanı ben İstanbul'a kadar İzmir'den rahatlıkla çektim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Yani şu anda dediğim gibi karavanımdan memnunum. Ha, ama bir üst modeline geçsek fena olmaz. Bir üst
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Bugün İnciraltı Kent Ormanı'ndaydık. Çok güzel bir bölgedeyiz. Bakın hep her tarafta karavanlar var. Tolga arkadaşımıza misafir olduk. Görüşmek üzere.